El Vekil Celle Celaluhu. Ayet. Allah'a tevekkül et. Vekil olarak Allah yeter. Manası: güvenilmeye layık, güveni boşa çıkarmayan. İnsandaki tecellisi. Bir kulda Allah'ın vekil ismi tecelli ederse, o kul her konuda Allah'a bütünüyle güvenir ve tevekkül eder. Böylece büyük günahlardan kaçınır, fuhşiyattan, aşırılıktan uzak durur. Bir de kızdığında, öfkelendiğinde bu kızgınlığını, öfkesini yener ve kızdığı kişinin hatasını mağfiret eder. Yani onun yanlışını affettiği gibi üstüne üstlük onun bu yanlışını hiç yapmamış gibi siler. Böyle bir kul Allah'ı vekil olarak biliyordur. Çünkü Rabbine güvenmiştir. Allah insan için ebedi yurt olarak ahireti tercih etmiş ve ahiret hayatı dünya hayatından daha hayırlıdır buyurmuştur. Allah'ı vekil olarak kabul eden bir kul da Allah'a güvenir ve ahiret hayatını kazanabilmek için elinden geleni yapar. Allah'ın kullarına da Allah'ın istediği gibi davranır. Onları af ve mağfiret eder. Dua. Sen vekilsin, güvenilmeye layık olansın, güvenilmesi gerekensin, güvenilmeyi hak edensin. Bizi de sana tevekkül edenlerden, sana güvenenlerden eyle. Sana şüphe duyanlardan, acaba diyenlerden eyleme. Bizi de vekil isminin tecellisine mazhar eyle. Bizi de güvenilir kıl. Kullarının güvenine mazhar eyle Allah'ım.